Arkadaşlar bugün sizlere seviye seviye AYT matematik kitaplarından bahsedeceğim. İlk kitabımız sıfırdan başlamak, böyle en temelden başlamak isteyen arkadaşlar için Aktif Matematiğin arkadaşlar, ki zaten bu yılların kitabıdır. Aktif Matematiğin AYT Soru Bankası arkadaşlar, kesinlikle sıfırdan başlamak isteyen arkadaşlar için bulunmaz kitaplardan bir tanesidir. Yani yıllarında kitabıdır. Sıfırdan böyle baya baya bir sıfırdan başlamak isteyenler kesinlikle buradan başlayabilir. İkincisi arkadaşlar orijinal yayınlarının ama o mikro orijinal yayınlarının arkadaşlar AYT Soru Bankası, gerçekten bu da güzel hazırlanmış ama biraz daha böyle orta seviyeye yakın kaynaklardan bir tanesidir. Bunun aynı ayarında bir de acil ilacı kitabı var arkadaşlar. Acil matematik değil ama acil ilacı kitabı var. Bunun AYT Soru Bankası da böyle sadece soru bankası, hocam ben orta seviyede soru bankası istiyorum diyen arkadaşlar için kesinlikle bulunmaz kitaplardan, güzel kitaplardan bir tanesidir. Bunu tavsiye ederim. Bir diğeri de arkadaşlar bu son 2-3 senedir piyasaya çıktı zaten. Parkur, Metin Yayınları'nın Parkur kitabı. Bu kur kur hazırlanmıştır. Birinci kurunda klasik konu anlatım kısmını yapar. Klasik örneklerin tamamını çözer. İkinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci kurunda da yeni nesil sorulara böyle başlangıç seviyesinde girer. Yani çok fazla zor bir şey beklemeyin arkadaşlar. Yeni nesil sorularda daha böyle kolay kolay yeni nesle alıştırma, o anlamıyla arkadaşlar bu kitap gerçekten güzel bir kitaptır. Dördüncü kurunda da zaten ÖSYM sorularının kurguları hazırlanmış. Yani bu kitapta kesinlikle tavsiye edeceğim kitaplardan bir tanesi. Şimdi biraz daha böyle orta seviyede isteyenler için, yani hocam ben tam konuları falan biliyorum, orta seviyede ve güzel seviyede böyle soruları görmek isteyenler için de kesinlikle tavsiye edeceğimiz klasik kaynaklardan bir tanesi 3-4-5'in AYT Soru Bankası'dır. Bu kitap arkadaşlar gerçekten çok güzel hazırlanmış. Özellikle ÖSYM tarzında soruları böyle tam sınav ayarında diyebileceğim de örnekleri içeriyor. Çok zor değildir ama sınav ayarında gerçekten kaliteli kitaplardan bir tanesi. Yine biraz daha klasik sorularla orta seviye iseniz ve konuyu pekiştirmek istiyorsanız arkadaşlar Karekök yayınlarını kullanabilirsiniz. Yani orta seviye mesela mikro orijinal kaynağını kullandın diyelim. Bunun üzerine bir tık daha çıkmak istiyorum hocam. Biraz da konu pekişsin istiyorum klasik sorularla derseniz Karekök yayınlarını alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun haricinde yine Bilgi Sarmal yayınları 3-4-5 ayarında yine kitaplardan bir tanesidir. Yani aslında bu son tanıttığım 3 tane kitap Karekök, 3-4 ve Bilgi Sarmal yayınları yani biraz daha arkadaşlar böyle orta seviye diyebileceğim, sınav ayarı diyebileceğim kaynaklardan oluşuyor. Bunun haricinde biraz daha üst seviye ve konu konu ayrıntılı görmek isteyenler için arkadaşlar Acil Yayınlarının kurs kitabı var. Burada da her konu parçalarına ayrılmıştır. Kazanım kazanım ayrılmıştır. Yine kaliteli, güzel, biraz daha zora yakındır. Orijinal yayınları gerçekten arkadaşlar piyasanın en tanınmış kitaplarından bir tanesidir. Yine biraz daha zora yakındır. Orta ve zor diyebileceğimiz, hatta biraz da zora yakın diyebileceğimiz kitaplardan bir tanesi. En sonda da arkadaşlar 3D yayınları ve bir tane de hatta şöyle gösterelim. Barış Yayınları. Bunlar da arkadaşlar piyasanın zor diyebileceğimiz kaynaklarıdır. Yani piyasada her şeyi dövdünüz, yaptınız. En son baktınız sağda solda bir şey yok. 3D yayınlarına ve Barış Yayınlarına girebilirsiniz arkadaşlar. Barış Yayınları da özellikle son dönemde zor kaynaklar arasındadır. Hatta piyasanın en zorlarından birisi de diyebilirim.